Biz Bisiklet İnisiyatifi ekibiyiz. İnsanların fiziksel olarak aktif olduğu, çevreye duyarlı, yaşanabilir yerlere inanıyoruz. Bu yüzden bisiklet kullanımını arttırmak için çalışıyoruz. Bisiklet eğitimlerinden başlayarak herkesin güvenli bisiklet kullanabilmelerini sağlıyor, ulaşım amaçlı bisiklet kullanabileceğiniz koşulların oluşması için çalışıyor ve aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz. Bisikletle yaptığımız bu yolculukta yol boyunca Atatürk'ün izinden Cumhuriyet'in kuruluş sürecindeki önemli yerleri ziyaret ediyoruz. Bu yolculuğumuzu bisikletle yapmamızın amacı birçok zorluklarla, ağır koşullar altında Cumhuriyetimizin kuruluş sürecinde yaşanan zorluklara bir nebze farkındalık oluşturmak içindir. İstanbul'dan başlayarak Ankara Anıtkabir'e uzanan bisiklet yolculuğumuzun bu etabında Sivrihisar yolundayız. Sivrihisar, Eskişehir'in en büyük ilçesidir. Nasreddin Hoca, Yunus Emre, Aziz Mahmud Hüdayi, Hızır Bey gibi çok önemli Türk büyüklerinin bu ilçeden çıktığı iddia edilmektedir. Sivrihisar, Eskişehir'e 90 kilometre uzaklıktadır. Sivrihisar şehriyle bütünleşmiş ve ilçenin medarı iftiharı olan Nasreddin Hoca'nın da doğum yeridir. Türk halk mizahının büyük filozofu Nasreddin Hoca, 1208'de Sivrihisar'ın Hortu köyünde doğdu. Nasreddin Hoca'nın evi halen burada varlığını sürdürüyor. Sivrihisar'da tarihi yapıların büyük bölümü şehir merkezi etrafındadır. Çok fazla efor sarf etmeden hepsini gezip görebilmek mümkündür. Bakanlar Kurulu Anadolu'da ilk kez Sivrihisar Zaim Ağa Konağı'nda Atatürk'ün katılımıyla toplanmış. Konak şehrin merkezinde yer alıyor. Zaim Ağa Konağı, Kuvayi Milliye'nin kurduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti ve Bakanlar Kurulu'nun Kurtuluş Savaşı sırasında ve en kritik bir dönemde Ankara dışında ilk kez toplandığı ve önemli kararlar aldığı bir konaktır. Bu toplantı Ankara dışında yapılan ilk Bakanlar Kurulu toplantısı olarak tarihteki yerini alır.
Sakarya Meydan Muharebesi sonrası İtilaf devletlerinden gelen ateşkes teklifine son şeklini vermek için 24 Mart 1922 Cuma günü Başkomutan Gazi Mustafa Kemal ve Ankara hükümetinin bakanları Sivrihisar'a gelirler. O gece Zaim Ağa Konağı'nda alınan kararlar Ankara'ya gönderilir. Bakanlar Kurulu ateşkesi Anadolu'nun hemen boşaltılması şartı ile kabul eder. 8 Mart 1922 Salı günü Başkomutan Mustafa Kemal'in davet ettiği Sovyet Rusya Büyükelçisi ve Azerbaycan Büyükelçisi Sivrihisar'a gelir. Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa, askeri ve sivil zevat Zaim Ağa Konağı'nda ağırladıkları misafirlerle sabaha kadar gündemdeki konuları görüşürler. Bakanlar Kurulu'nun 29 Mart Çarşamba sabahı 1. Ordu Karargahı'na intikal ettiği kayıtlarda mevcuttur. Geniş bir bahçe içinde yer alan Zaim Ağa Konağı iki katlı olarak inşa edilmiş. Ayrıca altta yarım kat yüksekliğinde bir bodrumu mevcut. Konak dıştaki yalın görünüşüne rağmen içte zengin bir süsleme programına sahip. İç mekanlardaki süslemeler oda kapıları, dolaplar, yüklükler, tavanlar, alçı raflar ve sedirlerde görülüyor. Zaim Ağa Konağı, Atatürk'ün Bakanlar Kurulu ile Anadolu'da yaptığı ilk toplantı yeri olması sebebiyle önemli bir yerdir. Devlet yönetiminde toplantılar yapmak, fikir birliği sağlanması, çözüm üretilebilmesi ve motivasyon sebebiyle çok önemlidir. Toplantı geleneği toplumsal barışın ve başarının temel dinamiklerinden biridir. Herhangi bir işin veya davranışın öncesinde başkalarının düşüncelerine başvurmak, yapılacak işin daha sağlıklı hale gelmesini sağlar. Özellikle devlet yönetimi, kamuyu ilgilendiren konular, halkın yaşamını etkileyecek durumların tek kişinin kararına bağlanması çok kötü sonuçları doğuracaktır. Dünya tarihi tek kişilik iktidarların hırs dolu kararları neticesinde yaşanan acı olaylarla doludur. Bununla birlikte devlet işleri hakkında danışılacak kimselerin belli özelliklere sahip olması da gerekiyor.
Devlet meseleleriyle ilgili konularda toplantı yapacak kişilerin de meseleyle ilgili özel amacı veya çıkarı bulunmayan kişilerden oluşması gerekiyor. Bu kurallar sadece devlet yönetiminde değil, tüm yaşantı içinde geçerli olduğu gibi bisikletle toplu sürüşler için de geçerlidir. Bisikletle toplu sürüş, bireysel sürüşlere göre çok farklıdır. Bir yerden bir yere toplu olarak hareket etmek hem daha güvenli hem daha keyiflidir. Ama herkesin takım ruhu içinde davranıp birlikte ve bir arada hareket etmesini gerektirir. Bu ise toplu sürüş kurallarını bilmek ve uygulamakla olur. Toplu sürüşler en önde başı çeken bir öncü yol kaptanı izlenerek yapılır. Bunun için sürüş öncesinde deneyimli sürücülerden bir öncü ve de bir artçı belirlenir. Grubun düzeni, güvenliği ve bütünlüğü öncü ve artçı kaptanların sorumluluğundadır. Tüm sürücülerin grup düzenine, öncü ve artçıdan gelecek uyarı ve işaretlere uyması gerekir. Temel kural olarak öncünün önünde sürülmez, artçının arkasında kalınmaz. Artçı grubun en arkasından gelerek hem trafiği hem de grubun bütünlüğünü denetler. Olası sorunlarda öncüyü bilgilendirerek grubun yavaşlamasını veya beklemesini sağlar. Sürüşe başlamadan önce kısa bir bilgilendirme toplantısı yapılmalı, izlenecek yol, hareket tarzı, varılacak yer, dinlenme ve yemek araları belirlenmelidir. Öncü yolun durumuna ve sürücü yeteneklerine göre ortalama ve güvenli bir hız belirleyerek tüm grubun sürekli aynı hızda seyretmesini sağlar. Öncü yol üstünde gördüğü çukur, cam parçacıkları, dal, boru, su birikintisi, çöp, mıcır, erimiş asfalt, kasis gibi tehlikeleri ve biçimsiz park etmiş araçları elle işaret ederek veya seslenerek arkadaki sürücüleri uyarır.
Bisiklet özgürlüktür. Bisiklet sürme koşullarını iyileştirmek ve bisiklet kullananların sayısını arttırmak için mücadele ediyoruz. Sürdürülebilir, en sağlıklı ve sosyal ulaşım aracı olan bisikletle birlikte yaşanabilir daha temiz şehirlerde bisikletli mutlu insanların sayısını arttırarak tüm dünyada büyük değişim ve dönüşüm içerisinde olabiliriz. Bisiklet inisiyatifi zincirinin bir halkası da sen olabilirsin.